Var.
Evet, biz şu anda bir tane video çekiyoruz. Su videosu. Bakın su.
Efe?
Doldur video başlamadan şimdi kameraya falan gelir diye.
Efe.
Uzakta tutuyorum.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bak.
Çok güzel.
Biraz.
Ablama bakın. Bakın bakın. Çok güzel akıyor, gördünüz mü?
Bakın bakın abla.
Gördüğünüz gibi bu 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 onun yardımcısı.
Bu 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 bu
Arkadaşlar buradaki takım. Ablam en fazla. Emir!
Eymen.
Ben hiç akıtmıyorum ki. Benimki ben döküyor. Ablamınkini en fazla akıyor. Ben de çok az.
Bitmek üzere.
Benim şelale.
Arkadaşlar çok eğlenceli böyle dalıp boşaltması.
Evet. Benimki alıyor biraz su, sonra boşaltıyor benimki.
Ay Emir.
Bırak bütün suyu boşaltacağız.
Bak Emir az kalsın bekliyordum.
Benimki neyse ki biraz su alıyor. Benimkinden bütün.
Hadi gelin biz bu önce bunları direkt dökelim. Ya da benimkini.
Benimki ama alıyordu.
Neyse bir şey olmaz, böyle dökelim çünkü böyle zor alırız.
Hı.
Şimdi batırıyorum.
Ben de batırıyorum.
O bayağı aldı benimki.
Benimki de bayağı aldı. Ama seninki derinde çok fazla alıyor. Benimki derinde birazcık alıyor. Eminki en azı. Benim çok hızlı alıyor. Hadi abla ben seninkine dökeyim. Ben seninkini. Ama herkes abla, abla doldurayım gel. Seninki şuradan taşına kadar doldur.
Taştı mı benim? Benim şu an taşımak üzere bur buradan çıktı.
Ay yerine dök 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 dök.
Buradan
O bayağı fazla oldu su. Çok fazla.
bitti.
Önce ben, ben bayağı fazla dolduruyorum.
Neyse artık benim.